Tarih kitapları, büyük liderlerin doğumunu sıradan bir olay gibi kaydeder ama aslında her büyük yolculuğun tohumları, o kişinin çocukluğunda atılır. Selahaddin Eyyubi'nin hayatı da bu kurala uymuyordu. bin yüz otuz yedi yılında Tikrit'te dünyaya gelen bu çocuk, ileride sadece bir komutan değil, tarihin en saygı duyulan liderlerinden biri olacaktı. Tikrit, dönemin stratejik şehirlerinden biriydi. Fırat Nehri'nin kıyısında yükselen bu şehir, kültürel ve askeri anlamda farklı bir mozaiğe sahipti. Babası, savaşçı bir lider ve yöneticiydi, annesi ise ailesinin içinde güçlü bir karakterdi ve küçük Salahaddin'e ahlak, cesaret ve strateji kavramlarını erken yaşta kazandırdı. Çocukluk yıllarında Salahaddin, eğitim ve disiplinle büyütüldü. O dönemdeki eğitim, sadece yazı ve matematikten ibaret değildi, genç bir lider adayı olarak askeri taktikler, at binme, kılıç kullanma ve devlet yönetimi konularında da yetiştirildi. Arkadaşlarına göre Salahaddin, daha çocuk yaşta bile derin bir gözlem yeteneğine sahipti. İnsanları izler, olayları analiz eder ve olası sonuçları kafasında tasarlardı. Bu, onun ilerideki stratejik dehasının temelini oluşturdu. Gençlik yıllarında Salahaddin'in hayatında iki önemli figür vardı. Birincisi, onun babasıydı, ikincisi ise amcası, Selahaddin'in askeri ve siyasi kariyerinde yönlendirici rol oynayacak olan önemli bir liderdi. Bu iki isim, ona hem cesaretin hem de aklın ne kadar değerli olduğunu öğretti. Genç Salahaddin, sadece savaş ve yönetim yetenekleriyle değil, aynı zamanda ahlaki değerleri ve adalet anlayışı ile de öne çıkıyordu. Erken yaşta çevresindeki zayıf ve mazlum insanların korunması gerektiğini kavradı. Bu anlayış, ileride Haçlılarla olan mücadelelerinde ve özellikle Kudüs'ü fethederken sergileyeceği tavırda büyük rol oynayacaktı. Tikrit'ten başlayarak eğitimini ve ilk askeri gözlemlerini yaptıktan sonra, Salahaddin genç yaşta orduya katıldı ve küçük görevlerde sorumluluk aldı. Bu görevler, onun liderlik yeteneklerini test ediyordu, küçük çaplı çatışmaları yönetmek, askerlerin moralini yüksek tutmak ve düşmanın hareketlerini doğru analiz etmek zorundaydı. Her deneyim, onu bir adım daha olgunlaştırıyordu. Bu dönemde Salahaddin'in karakterinde dikkat çeken bir özellik vardı, sabır ve stratejik düşünme yeteneği. Çoğu genç lider adayı, aceleci kararlar verirken Salahaddin, önce gözlemler, sonra plan yapar, sonunda harekete geçerdi. Bu yaklaşım, onu diğerlerinden ayırıyor ve ileride tarihin saygı duyduğu bir isim olmasını sağlıyordu. Böylece, Tikrit'teki çocukluk ve gençlik yılları, sadece bir insanın değil, geleceğin büyük liderinin temellerini atıyordu. Zaten bir liderin büyüklüğü, savaş meydanında değil, karakterinde ve genç yaşta aldığı doğru eğitimde gizlidir.
Genç Salahaddin'in ordudaki yetenekleri kısa sürede fark edilmeye başlandı. Henüz yirmili yaşlarının başındayken, strateji ve liderlik konusunda gösterdiği ustalık, onu amcasının gölgesinden çıkarıp kendi başına sorumluluk alabilecek bir komutan haline getirdi. İlk görevleri, küçük şehirleri kontrol altında tutmak, halkı korumak ve düşmanla teması yönetmekti. Fakat bu görevler, ona savaş alanında gerçek deneyimi ve politik zekayı kazandıracak birer prova niteliğindeydi. Salahaddin'in yükselişi sadece askeri yeteneklerine bağlı değildi. Aynı zamanda adalet ve şeffaflık anlayışı, onu çevresindeki insanlar arasında saygın bir figür haline getiriyordu. Komutanlığı altındaki askerler, onun adaletli tavırları sayesinde ona güveniyor ve ona sadık kalıyorlardı. Bu, ileride büyük bir orduyu yönetmesini sağlayacak temelin ilk adımıydı. İlk önemli başarısı, bin yüz altmış dokuz yılında Mısır'daki Fatımiler Devleti'nin kontrolünü ele almak için atıldığı seferlerde ortaya çıktı. O dönemde Fatımiler, iç karışıklık ve yönetim sorunlarıyla boğuşuyordu. Salahaddin, amcasının yönlendirmesiyle, sadece askeri güç kullanmakla kalmadı, aynı zamanda yerel halkla diplomasi yaptı, farklı grupları birleştirdi ve Mısır'ın istikrarını sağlayacak adımları attı. Bu, onun hem stratejik zekasını hem de liderlik karizmasını ilk büyük ölçekte kanıtladığı andı. Mısır'daki bu başarı, Salahaddin'in bölgedeki itibarını katbekat artırdı. Artık sadece amcasının gölgesinde bir komutan değil, kendi başına kararlar alabilen ve sorumluluk üstlenebilen bir figür haline gelmişti. Bu noktada, onun liderlik anlayışı diğerlerinden ayrılıyordu. Savaşın sadece bir güç gösterisi olmadığını, aynı zamanda halkı korumak ve adaleti sağlamak için bir araç olduğunu biliyordu. İlerleyen yıllarda Salahaddin, bölgede yalnızca askeri başarılarıyla değil, diplomatik manevralarıyla da öne çıktı. Haçlılarla olan mücadelelerinde, düşmanı küçümsemek yerine onların taktiklerini anlamaya ve kendi stratejilerini ona göre uyarlamaya başladı. Bu yaklaşım, ileride Kudüs Seferi ve diğer büyük çatışmalarda ona büyük avantaj sağlayacaktı. Salahaddin'in ilk büyük fetihlerinden biri, Suriye ve civar şehirlerdeki kontrol noktalarının ele geçirilmesiydi. Bu fetihler, ona hem deneyim hem de bölgedeki halkın güvenini kazandırdı. Şehirleri alırken uyguladığı adalet ve merhamet politikaları, halkın onu desteklemesini sağladı. Çünkü Salahaddin, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir lider olarak toplumları birleştirebilen nadir kişilerden biriydi. Böylece, genç yaşta gösterdiği stratejik deha, diplomatik zeka ve adalet anlayışı, onun sadece bir askeri lider olmadığını, aynı zamanda büyük bir devlet adamı olacağını ortaya koyuyordu. Bu dönemde attığı adımlar, ileride Kudüs'ün fethi ve İslam dünyasının birleşmesi gibi büyük hedefler için temel oluşturdu.
Salahaddin'in adı artık sadece Mısır ve Suriye'de değil, tüm Orta Doğu'da duyuluyordu. Artık onun hedefi daha büyük, daha stratejik bir amaca yönelmişti: Kudüs'ü Haçlıların elinden almak. Bu hedef, sadece bir toprak kazanımı değil, aynı zamanda İslam dünyasında birleştirici bir simge oluşturacak bir misyondu. bin yüz yetmiş dört yılında, Selahaddin'in ailesi Mısır ve Suriye'deki güç dengelerini sağlamıştı, artık zamanı, Haçlılarla yüzleşmeye gelmişti. Hazırlık süreci, sadece askeri planlamadan ibaret değildi. Salahaddin, kaynakların yönetimi, askerlerin moral durumu, lojistik ve diplomasi konularını titizlikle organize etti. Ordusunu disiplinli, moralli ve hazır hale getirdi, düşmanın stratejilerini analiz etti ve her hamlesini önceden hesapladı. Kudüs seferi sırasında Salahaddin'in en büyük avantajı, stratejik esneklik ve halkla kurduğu bağ oldu. Savaş alanında sadece güç kullanmak yerine, düşmanla psikolojik ve diplomatik oyunlar oynadı. Kuşatma altındaki şehirlerde halkı yormadan ve gereksiz şiddet uygulamadan hareket ederek, destek kazanmayı başardı. Bu, onun sadece bir komutan değil, üstün bir stratejist olduğunu kanıtlıyordu. Kudüs'ün fethi sırasında, Salahaddin'in askeri zekası ve liderlik karizması doruğa ulaştı. Şehir surlarını aşmak, Haçlıların savunma hatlarını çözmek ve ordusunu minimum kayıpla yönetmek, onun savaş alanındaki üstünlüğünü gözler önüne seriyordu. Fakat Salahaddin'in en dikkat çekici özelliği, zaferden sonra gösterdiği merhamet ve adaletti. Kudüs ele geçirildiğinde, halkına zarar vermemek için titizlikle emirler verdi. Esirleri adil bir şekilde serbest bıraktı, kiliseleri ve kutsal yerleri koruma altına aldı. Bu tutum, hem İslam dünyasında hem de Avrupa'da büyük bir saygı kazandı. Bu dönemde Salahaddin'in stratejileri, sadece askeri alanda değil, aynı zamanda politik dengeleri yönetmede de öne çıktı. Haçlı liderlerini yalnızca savaş alanında yenmekle kalmadı, diplomasi ve taktiklerle onların işlerini zorlaştırdı, ittifaklarını parçalayarak kendi lehine çevirdi. Bu yaklaşım, onun sadece savaşçı değil, aynı zamanda devlet adamı olduğunun göstergesiydi. Kudüs Seferi ve bu büyük mücadeleler, Salahaddin'in kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Artık adı hem düşmanlar hem de dostlar tarafından duyuluyor, saygı ve korku ile anılıyordu. Fakat o, hiçbir zaman gücünü kötüye kullanmadı, aksine, adalet ve merhametiyle tarih sahnesinde efsanevi bir lider olarak yerini aldı. Kudüs'ün ele geçirilmesinin ardından Salahaddin'in sorumlulukları ve hedefleri çok daha karmaşık bir hal aldı. Artık sadece bir şehir veya bölgeyi yönetmekle kalmıyor, tüm Orta Doğu'daki Müslüman toplulukları birleştirmek, Haçlı tehdidine karşı ortak bir savunma oluşturmak ve İslam dünyasının farklı liderleri arasında dengeyi sağlamak zorundaydı.
Bu süreç, onun askeri yeteneklerinden daha fazlasını, stratejik zeka, diplomasi ve uzun vadeli planlama becerisi gerektiriyordu. Salahaddin, bu dönemde farklı yönetimlerin ve etnik grupların iç dinamiklerini dikkatle inceledi. Suriye'deki emirlikler, Mısır'daki eski Fatımi yapıları, kuzeydeki Kürt ve Arap kabilelerini ve İran sınırına yakın bölgeleri kapsayan geniş bir coğrafya üzerinde güç dengelerini kurmak gerekiyordu. Her bir liderle temas kurdu, onların güvenini kazandı ve karşılıklı çıkar ilişkilerini dengeli bir şekilde yönetmeye çalıştı. Bu diplomatik hamleler, savaş alanındaki başarılarından belki de daha kritik bir öneme sahipti, çünkü düşmanların kendi arasında birlik kurması, Salahaddin'in planlarını ciddi şekilde bozabilirdi. Savaş stratejileri açısından, Salahaddin'in yaklaşımı devrim niteliğindeydi. Ordusunu sadece kuvvet ve sayıya dayalı olarak konumlandırmak yerine, toprağın coğrafi avantajlarını, iklim koşullarını, düşmanın moralini ve lojistiğini hesaba katarak hareket ediyordu. Her kuşatma, her savunma hattı, önceden hesaplanmış bir mantığın sonucuydu. Bu da ona, asker kayıplarını minimuma indirme ve düşmanı psikolojik olarak yıpratma avantajı sağlıyordu. Bu dönemde Salahaddin'in vizyonu, yalnızca kısa vadeli askeri zaferlerle sınırlı değildi. İleriye dönük olarak ekonomik istikrar, şehirlerin refahı ve halkın güvenliği üzerinde de çalışıyordu. Kudüs'te ve fethedilen diğer şehirlerdeki halkın temel ihtiyaçlarını karşılamak, vergilendirmeyi adil bir şekilde organize etmek ve şehirleri yeniden yapılandırmak için danışmanlar ve yöneticiler atadı. Bu, onun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir devlet adamı olduğunu gösteriyordu. Salahaddin'in liderlik anlayışındaki bir diğer dikkat çekici özellik ise, ordunun ve halkın moralini sürekli yüksek tutmasıydı. Askerlerine karşı hem adaletli hem de merhametli davranıyor, onların ailelerini korumaya yönelik önlemler alıyor ve başarılarını açıkça ödüllendiriyordu. Bu yaklaşım, ordusunun disiplinini ve bağlılığını artırıyor, düşmanlar üzerinde psikolojik üstünlük sağlıyordu. Bu dönemde gerçekleşen en kritik olaylardan biri, Haçlıların ikinci ve üçüncü kuşak liderleriyle yapılan diplomatik ve askeri manevralardı. Salahaddin, sadece savaş alanında üstünlük sağlamıyor, aynı zamanda düşmanın ittifaklarını parçalamak ve kendi lehine çevirmek için karmaşık bir diplomasi yürütüyordu. Her hamlesi önceden hesaplanmış, her stratejisi uzun vadeli sonuçlara odaklanmıştı. Bölgeye hakimiyet kurarken, Salahaddin'in asıl amacı İslam dünyasında birliği sağlamak ve Haçlı saldırılarına karşı güçlü bir savunma hattı oluşturmak oldu. Bu hedef doğrultusunda, farklı emirlikleri bir araya getirdi, kabileleri ve şehirleri hizaya soktu, hatta bazı bölgelerde anlaşmalar yaparak barışı sağladı.
Bu stratejik manevralar, ilerleyen yıllarda sadece askeri zaferleri değil, siyasi ve sosyal istikrarı da beraberinde getirdi. Salahaddin'in bu dönemde attığı adımlar, onun sadece bir komutan değil, aynı zamanda dahi bir devlet adamı ve birleştirici bir lider olduğunu ortaya koyuyordu. Ordu, halk ve müttefikler arasında kurduğu denge, sonraki yıllarda gerçekleştirilecek büyük seferlerin temelini oluşturdu. Salahaddin'in Kudüs'ü ele geçirmesinin ardından, Haçlılar tamamen geri çekilmiş değildi. Avrupa'dan gelen desteklerle güçlenen Haçlı liderler, Kudüs ve çevresindeki bölgelerde yeniden bir direniş planlıyordu. Bu durum, Salahaddin için hem bir fırsat hem de büyük bir tehdit anlamına geliyordu. Fırsat, onun diplomasi ve stratejik dehasını bir kez daha ortaya koymasıydı, tehdit ise, Kudüs'ün güvenliği ve Orta Doğu'daki birliğin devamı için sürekli tetikte olması gerektiğini gösteriyordu. Salahaddin, ilk olarak düşman hatlarını doğru analiz ederek, savunma ve saldırı stratejilerini eş zamanlı yürüttü. Kudüs'ün surları sadece fiziksel bir engel değil, aynı zamanda psikolojik bir savunma hattıydı. Askerlerini ve halkı, olası kuşatmalara karşı eğitti, kaynakların düzenli dağıtımı ve ikmal hatlarının güvenliği için lojistik planlar yaptı. Her bir kalesi, sadece bir tahkimat değil, aynı zamanda düşmanın moralini bozacak bir stratejik noktaydı. Haçlılarla olan karşılaşmalarda Salahaddin, sadece fiziksel güç kullanmakla yetinmedi. Hızlı manevralar, düşmanı şaşırtacak hamleler ve ani saldırılar sayesinde küçük sayıda askerle bile büyük avantajlar elde edebiliyordu. Her savaş, onun stratejik zekasının bir kanıtıydı, ordusunun düzeni, disiplinli yapısı ve moral gücü, düşmanın zayıf noktalarını sürekli olarak hedef almasını sağlıyordu. Bu süreçte, Salahaddin'in liderlik anlayışı tekrar ön plana çıktı. Ordusuna olan güveni ve onlara duyduğu saygı, askerlerin her koşulda onun yanında olmasını sağlıyordu. Aynı zamanda halkın güvenliği ve şehirlerin korunması, onun için her zaman öncelikli bir görevdi. Esirler, siviller ve dini yapılar zarar görmeden, büyük bir titizlikle yönetiliyordu. Bu tutum, onun hem İslam dünyasında hem de Avrupa'da saygınlığını artıran bir unsur oldu. Salahaddin, savaş alanındaki başarılarını diplomasiyle birleştirdi. Haçlı liderleriyle yapılan görüşmeler, barış anlaşmaları ve stratejik ittifaklar, onun uzun vadeli hedeflerine hizmet ediyordu. Kudüs'ün ve çevresindeki bölgelerin güvenliği sağlanırken, aynı zamanda İslam dünyasının farklı liderleriyle dengeli ilişkiler sürdürülüyordu. Kudüs'ün korunması sırasında Salahaddin'in önceliği, sadece askeri üstünlük sağlamak değil, halkın güvenliği, şehirlerin refahı ve dini merkezlerin korunmasıydı. Bu yaklaşım, onun zaferleri sadece savaşla değil, aynı zamanda adalet ve merhametle taçlandırmasını sağladı.
Her bir stratejik karar, sadece bugünün değil, geleceğin planlanmasına da hizmet ediyordu. Haçlılara karşı yürütülen bu mücadele, Salahaddin'in tarihe adını altın harflerle yazdırdığı dönemlerden biri olarak kayıtlara geçti. Ordusunun üstün disiplini, stratejik zekası ve merhameti, onu hem bir savaşçı hem de tarih boyunca örnek gösterilen bir lider haline getirdi. Salahaddin'in Kudüs'ü ele geçirmesinin ardından, savaşın fiziksel tehditleri azalmış olsa da, diplomatik meydan okumalar çok daha karmaşık bir hal aldı. Artık sadece savaş alanında değil, politik arenada da ustaca hamleler yapmak gerekiyordu. Haçlılar ile yapılan anlaşmalar, sadece barışı sağlamak değil, aynı zamanda İslam dünyasındaki farklı liderler arasında dengeyi kurmak için bir araçtı. Salahaddin'in diplomasi anlayışı, esnek ve stratejik bir zekanın ürünüydü. Her bir müttefikiyle ayrı ayrı görüşmeler yapıyor, onların çıkarlarını ve endişelerini dikkatle dinliyor, bu bilgileri uzun vadeli planlarında kullanıyordu. Özellikle Mısır'daki Fatımi soyundan gelen yetkililer, Suriye'deki emirlikler ve kuzeydeki Kürt kabileleri ile ilişkileri, onun politik bir denge kurmasını zorunlu kılıyordu. Bu dengeyi sağlayamamak, herhangi bir zaferin boşa gitmesine yol açabilirdi. Salahaddin'in bir diğer başarısı, barışın sürdürülebilirliğini sağlamaktı. Kudüs'teki Hristiyan ve Yahudi nüfusun güvenliği, şehirdeki dini yapıların korunması ve ticaret yollarının güvenliği, onun yönetim anlayışının temel taşlarıydı. Bu yaklaşım, sadece bir lider olarak onun saygınlığını artırmakla kalmıyor, aynı zamanda bölgedeki istikrarın temellerini de atıyordu. Diplomatik ilişkilerde Salahaddin'in bir diğer öne çıkan özelliği, uzun vadeli stratejiye olan bağlılığıydı. Her anlaşma, sadece o dönemin şartlarına göre değil, gelecek yılların olası gelişmelerine göre şekillendiriliyordu. Haçlılar ile yapılan görüşmelerde, onların moralini ve Avrupa'dan alacakları desteği azaltacak psikolojik hamleler de içeriyordu. Her bir diplomatik adım, bir sonraki askeri ve politik hamleye zemin hazırlıyordu. Salahaddin'in liderliği sadece bir askeri deha değil, aynı zamanda insan yönetimi ve devlet idaresi konularında da benzersizdi. Ordunun moralini yüksek tutmak, halkın ihtiyaçlarını karşılamak ve müttefikleri dengeli bir şekilde yönetmek, onun başarısının temel unsurlarıydı. Bu unsurlar, yalnızca savaş zamanında değil, barış dönemlerinde de geçerliliğini korudu ve onun kalıcı bir etki bırakmasını sağladı. Kudüs'ün ve çevresindeki bölgelerin güvenliği sağlanırken, Salahaddin'in stratejik vizyonu İslam dünyasında birlik ve dayanışma fikrini güçlendirdi. Onun diplomasi anlayışı ve adaletli yönetimi, sonraki yıllarda bu topraklarda sürdürülebilir bir barış ortamının oluşmasına katkıda bulundu. Bu dönem, Salahaddin'in sadece bir komutan değil, aynı zamanda dahi bir devlet adamı ve vizyoner bir lider olduğunu gösteren en belirgin örneklerden biri olarak tarihe geçti. Onun hamleleri, savaşın ötesine geçerek, siyasi, ekonomik ve sosyal alanlarda kalıcı bir miras bıraktı.
Salahaddin'in yaşamı, sadece Kudüs'ü Haçlılardan geri almakla sınırlı kalmadı. Onun bıraktığı miras, İslam dünyası ve Orta Doğu'nun siyasi, sosyal ve kültürel yapısına uzun süre etki eden bir miras oldu. Ölümü, sadece bir liderin kaybı değil, aynı zamanda bir dönemin kapanışı anlamına geliyordu. Hayatının son yıllarında Salahaddin, ordusunun disiplinini korumak, halkın güvenliğini sağlamak ve siyasi ittifakları sürdürmekle meşguldü. Savaş alanındaki üstünlüğü, stratejik zekası ve diplomatik başarısı, onun yalnızca bir asker olarak değil, üstün bir devlet adamı ve adaletli bir yönetici olarak da anılmasını sağladı. Salahaddin'in mirası, askeri başarıları kadar, insani değerleri ve adalet anlayışıyla da şekillendi. Kudüs'ü ele geçirdiğinde, şehirde yaşayan farklı dini topluluklara karşı gösterdiği hoşgörü ve merhamet, onun sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir lider olarak evrensel bir saygı kazanmasını sağladı. Bu yaklaşım, Orta Doğu'daki farklı kültürlerin ve inançların bir arada yaşamasına olanak tanıdı. Ölümünden sonra, Salahaddin'in adı sadece tarih kitaplarında değil, halk arasında da bir efsane ve örnek lider olarak yaşadı. Onun savaş stratejileri, diplomatik hamleleri ve devlet yönetimindeki ustalığı, sonraki nesiller için ders niteliğinde oldu. Askeri akademilerde, liderlik eğitimlerinde ve diplomasi çalışmalarında Salahaddin'in yöntemleri hala örnek olarak inceleniyor. Salahaddin'in en büyük başarılarından biri, Orta Doğu'da kalıcı bir barış ortamı oluşturma çabasıydı. Savaşların yıkıcı etkilerini en aza indirerek, şehirlerin ve halkın güvenliğini sağlayarak, hem askeri hem de sivil alanlarda sürdürülebilir bir düzen kurdu. Bu yönüyle, sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir stratejist ve vizyoner lider olarak tarihe geçti. Mirasının bir diğer önemli boyutu ise, adalet ve merhamet anlayışının kalıcı bir örnek teşkil etmesiydi. Kudüs'ün savunulmasında ve yönetilmesinde gösterdiği titizlik, onun sadece kazanmayı değil, kazandıktan sonra da doğru yönetmeyi bildiğini gösterdi. Bu yaklaşım, sonraki liderler için bir rehber niteliği taşıdı ve İslam dünyasında uzun süre bir saygı standardı oluşturdu. Salahaddin'in hayatı ve başarıları, yüzyıllar boyunca ilham kaynağı oldu. Onun liderliği, sadece savaşta kazanmayı değil, kazanılan zaferleri kalıcı ve adaletli bir şekilde yönetmeyi de içeriyordu. Bu yüzden Salahaddin, hem çağdaşları hem de sonraki kuşaklar için unutulmaz bir figür olarak hafızalara kazındı.
Salahaddin'in son yılları, askeri zaferlerin ardından gelen yönetim ve diplomasi dönemiyle şekillendi. Artık savaş meydanları kadar, şehirlerin yönetimi, halkın ihtiyaçları ve siyasi ittifakların sürdürülmesi öncelikli hale gelmişti. Bu dönem, onun liderliğinin olgunluk ve derinlik kazandığı bir süreçti. Kudüs'ün kontrolünü sağlamış ve Haçlıları geri püskürtmüş olmasına rağmen, Salahaddin'in görevi burada bitmiyordu. Ekonomik istikrarın sağlanması, şehirlerin yeniden inşası ve ticaret yollarının güvenliği, onun dikkat ettiği konular arasındaydı. Bu stratejik planlama, sadece askeri zaferin kalıcı olmasını sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda halkın hayatını sürdürülebilir kılıyordu. Salahaddin, barışın korunmasını sağlamak için diplomasiye büyük önem verdi. Haçlılarla yapılan görüşmelerde, sadece kendi çıkarlarını gözetmekle kalmadı, aynı zamanda İslam dünyasındaki farklı liderlerin güvenliğini ve ittifakların istikrarını da gözetti. Bu diplomatik hassasiyet, onun uzun vadeli stratejik vizyonunu ortaya koyuyordu. Onun liderliğinin en çarpıcı özelliklerinden biri, adalet ve merhameti birleştiren yönetim anlayışıydı. Kudüs'teki farklı dini gruplara karşı sergilediği hoşgörü, hem şehrin barışını sağladı hem de onu tarihin en saygı duyulan liderlerinden biri haline getirdi. Bu yaklaşım, savaş sonrası dönemde bölgedeki istikrarın temel taşlarından biri oldu. Salahaddin'in vefatı, sadece bir liderin kaybı değil, aynı zamanda bir dönemin kapanışı anlamına geliyordu. Onun mirası, sadece askeri zaferlerle değil, adaletli yönetim, diplomatik ustalık ve insani değerler yoluyla kalıcı bir şekilde şekillendi. Tarihçiler, onun savaş stratejilerini, diplomatik hamlelerini ve liderlik anlayışını uzun yıllar boyunca incelemeye devam etti. Bugün Salahaddin, evrensel bir simge olarak anılıyor, strateji, liderlik, adalet ve merhametin bir arada bulunduğu bir figür. Onun hayatı, sadece İslam dünyası için değil, tüm insanlık için bir ders niteliği taşıyor. Hem çağdaşları hem de sonraki kuşaklar, onun başarılarından ve yönetim anlayışından ilham aldı. Salahaddin'in bıraktığı miras, tarih boyunca liderlik, diplomasi ve insani değerlerin nasıl birleşebileceğini gösteren eşsiz bir örnek olarak kalmaya devam ediyor. Onun hayatı, bize sadece zaferin değil, zaferin ardından yapılacak doğru yönetimin de önemini öğretiyor.